Önümüzde Nevroz var.
Evet.
Ee, Nevroz sırasında da Öcalan'dan bir mesaj e, okunacağı, e, kamuoyuna böyle açık bir mesaj olacağı bekleniyor. Üçüncü heyete bildirileceği bu mesajında. Gülten Kışanak dün bir e, basın toplantısında e, Öcalan'ın mesajı ateşke, ateşkesten de öte olacak e, gibi bir açıklama yapmıştı. Siz de Öcalan'la birebir gidip görüştünüz. E, Nevroz'da ne tür bir e, açıklama bekliyorsunuz?
Şimdi tabii e, ben Sayın Öcalan veya işte Kandil adına şunu söyleyecekler deme durumunda değilim. Ama dediğiniz gibi işte gittin, gördün, gezdin, bu işlerin içindesin, ne bekliyorsun, ne ümit ediyorsun derseniz şunu ümit ediyorum. Şu an topyekün bir Kürt siyaseti. Yani bunun içine hepsini katıyorum. Şuna hazır. Silahlar sussun, tamam. Silahlar ebediyen sussun, tamam. E peki ne olsun? İşte demokratikleşme olsun, barış olsun, çözüm olsun ve birlikte yaşayalım. Bu noktaya geldi Kürt siyaseti. Genel boyutuyla. Yani mutlaka tabii ki marjinal gruplar olabilir, bu işe de karşı olan insanlar olabilir ama bunlar çok küçük azınlık olarak kalır. Şimdi bu Nevroz'da da bu irade ortaya konulacak diye düşünüyorum. Tamam, birlikte yaşamaya evet. Yeni bir Orta Doğu'ya evet. Çözüme evet. Çözüm ne? İşte ana dili eğitimden tutun, bölgesel yönetimlere kadar neyse dünyanın demokrasi kriterleri, standartları neyse yeni bir anayasa. Bunlara evet, iradesi çıkacak. Tabii bunun birinci adamı eylemsizliktir. Silahlı güçlerin Türkiye dışına çıkması bunun ikinci adımıdır. İşte üçüncü adımı şudur, dört budur, beş budur vesaire. Bir merdiven zaten basamak sisteminden bahsediliyor. Bu irade bu Nevroz'da, Perşembe günü Diyarbakır'da çok büyük bir coşkuyla, çok büyük bir ittifakla ortaya koyulacak diye düşünüyorum, ümit ediyorum.
Şimdi İmralı sızıntısından biraz bahsedelim istiyorum ben.
Siz mi sızdırdınız?
İlk önce şöyle,
Direkt soralım.
Hayır.
e, <laughs> bunun yani B D P'nin yaptığı açıklamaya göre bir DİHA e, muhabiri Alper Altaylı yanılmıyorsam ismi ve e, iki tane e, parti meclisi üyesinin sorumlu olduğunu görüyoruz.
İşte direkt bir cevap. <laughs> Şu aslanlar öyle bir şey yapmaz.
Bu sizce e, yani bir muhabirin başka bir muhabire e, iyilik olsun diye verdiği e, bir metin midir? Hani habercilik olsun da bizden olmasın.
Gazetecilik, gazeteciliğin fedakarlık tarihine geçecek.
Bir, evet, fedakar gazetecilik midir? Yoksa e, arkasında başka anlamların da olduğu siz yani kasıtlı bir operasyon olarak da okumak mümkün mü?
Evet, çünkü ilk gün sizin adınız şey çıktı.
On,
Şimdi buna çok klasik
Evet.
onu da
bir cevap versem bu, bu masanın zeka seviyesine uymayacak. Bari ben de böyle yarı espri, yarı yok çok klasik olmasın, modern bir şey diyeceğim.
Çok, çok, çok klasik olur o zaman abi.
Şimdi iki kişi evleniyorlar.
Bir erkek bir kadın. Bu bir aşk evliliği mi? Yani normalde evliliklerin aşk evliliği olması lazım.
Evet.
Yoksa kadın erkeğin ve erkek kadının parası, statüsü, şöhreti, ailesi için mi evleniyor? Başka hesaplar mı var? Bu ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci faktörler. Ama ilk bütün evliliklerde akla gelen iki insan birbirini beğenmiş ve evlenmiş. Şimdi bu haberin de verilmesi, işte verdi. Niye verdi? Basit bir arkadaşlık ilişkisi mi? Çıkar ilişkisi mi? Daha derin bir operasyon mu? Mesela Paris'teki cinayetten tutuklanan şahıs normalde şoför çıktı. Tırnak içinde şoför.
Evet.
Ama şoförün evinde kırk beş takım elbise çıktığı söylendi sonra. O da yalan doğru bilmiyoruz da.
Ama ama tank şoförü mü, araba şoförü mü?
Tank şoförü mü?
<laughs>
Hatta Ankara'ya gelip gitmeleri,
Evet.
Ankara'ya gelip gitmeleri.
Öcalan ona dikkat çekmişti görüşmede, evet. Hı hı.
Şimdi adı şoför.
Evet.
Ama o şoför oraya yerleştirildi mi ki yerleştirildiği anlaşılıyor
Öyle
Evet.
şimdi.
anlaşılıyor.
Dolayısıyla şu an bizim partimizin de yaptığı açıklama gördüğüdür.
Hı hı.
Gördüğü ve tespit ettiğidir. Ama bunun arkasında daha derin bir şey var mıdır? Bunu benim bilmem mümkün değil.
Sizin şahsi görüşünüz ne?
Bilmiyorum. Ha, bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz, öyle demeyin.
Yani samimiyetle söylüyorum.
Peki, tamam.
Bilmiyorum ama vaka, olay ortaya konulmuştur. Bu aldı, buna verdi.
Peki şey,
Ama
Bu böyle bir
bu
niye verdi?
arkadaşlık meselesi gibi mi görüyorsunuz?
Yok,
Ona mı daha çok yakınsınız yoksa bunun bir operasyon olduğunu mu düşünüyorsunuz?
biz sizi
Ben e,
pek aşk evliliği,
çok masum görmüyorum.
Evet.
pek aşk evliliğine benzemiyor benim.
Pek aşk evliliğine benzemiyor.
<laughs>
Öyle diyeyim.
peki e, bu
Evet, evet yani
Evet. Değil mi?
sızıntı
Evet. Siz şeyi koydunuz, noktayı koydunuz.
biraz, yani biraz öyle benziyor.
Amaç ne olabilir burada? Bunun yani sonuçları açısından siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya amaç amaç işte çok klasik bir şeydir. Yani bu, bunu da şimdi herkes söylüyor, o da belki hoş değil de işte süreci sabote etmek falan vesaire.
Hı hı.
Yani onun dışındaki şeyleri söylüyorum.
Evet yani çok fazla da bir şey aklıma gelmiyor. Yani bunun haricinde fazla bir şey aklıma gelmiyor.
Evet.
Bu Oslo sızıntısı da ilk DİHA'nın internet sitesinden olmuştu.
Evet.
Bu sızıntı da yine bir DİHA muhabiri. Onu da belki not düşmek lazım.
Evet. Ama şu an bizim bildiğimiz, tespit ettiğimiz hadise budur.
Çok tesadüf değil, değil mi?
Ama bunun altında daha derin bir şey var mıdır, yok mudur, nedir? Ben şahsen bilmiyorum.
Evet. Bunlar da ortak sizin e, üçün, üç kişinin o, e, birleştirilmiş notları değil mi şey olarak
Ben
Şimdi tabii bu, bu konuda tek tek böyle işte şu kadarı doğruydu, bu kadarı yanlıştı, bu, bu, bu çıkarıldı.
ortaya çıkan? Yok ondan değil hani o üç kişiden birine ait olup olmadığı.
Yani tekrar metin üzerinden bir spekülasyona sebebiyet vermek
Yok ondan, ondan değil.
Ama B D P'nin açıklamasında zaten metnin bir kısmı
istemiyorum. Evet.
Hı.
diyor.
Evet.
B D P de hepsi olmadığını kabul ediyor.
Evet. Yani B D P zaten bunlar metin değildi, bunlar uyduruldu, bunlar yanlıştı, bunlar tamamıydı veya şuydu falan demedi bunları.
Demiyor. Evet.
Hı hı. Şu güzeldi
Demedi.
Peki
B D P
Yalnız
e,
açısından.
benimle alakalı olan, tabii benim için de bir şey oldu tekrar.
onu sormak istiyorum ben.
Böyle, buyurun.
Yani e, sızıntı olur olmaz sizin isminiz üzerinden işte Öcalan e, Altan Tan'ı azarladı gibi e, böyle bir e, sizi de tahkir edecek türden bir iddia ortaya atıldı. E, ardından bu sızıntı olunca da işte Altan Tan kendini aklamak için aslında yaptı dendi. Ve Namık Durukan'ın ilginç bir biçimde bu sızıntı olmadan işte sizinle meclise gelip herkesin göz önünde yemek yiyip bir toplantı yapması odanızda falan, bunlar da soru işaretlerini artıracak şekilde.
Şimdi Namık biliyorsunuz Diyarbakırlı.
Ee,
Dolayısıyla sadece benle değil, bütün grubumuzda daha samimi. Yani hemşerilik ilişkileri uzun yıllar, yirmi yıla yakındır bu mesleğin içinde olması ve takibiyle. Dolayısıyla hepimizin odasına, mesela genel başkanın odasında telefonunu unuttu, unuttu mu unuttu gibi mi yaptı bilmiyorum. Belki de açıktı, kaydalıyordu.
Belki.
Arkasından koşturduk, telefonu verdik.
Ne zaman oldu bu?
O işte biz e, şeye gidip geldikten bir iki gün sonra, yani bu yayından iki üç gün evvel.
Çok enteresan.
Yani hiç hiç unutulmaz.
Bütün gazeteciler, on on beş tane gazeteci orada oturdular.
İyi gazetecilikmiş bu.
on on beş tane gazeteci Selahattin Bey'in odasında, ben de oradayım. Ben, ben söze girmedim. Genel başkan açıklamalarda bulundu. Sonra çıktılar.
Hmm.
Çıkarken arkadan bizim daha dikkatli bir personelimiz, ya bu telefon kimin? Nam'ın telefonu. O telefon alındı, Nam'ın arkasından götürüldü. Bir üç beş dakika telefon orada kaldı. Yani belki onlar çıktıktan sonra biz bir şey...
Tabii
Yani bu
tabii ne,
Unutmuş ya.
tip oyunlar da yapılıyor. Bu tip...
nezaketsizlik olmasın diye bu telefonun durumu nedir diye de bakılmadı tabii ki.
Evet. Bakmadık.
Hı hı.
Veya en azından benim aklıma gelmedi.
Unutmuş da olabilir.
Çünkü ben köyden yarın geldiğim için bu kadar şeytanlıklar <laughs> pek fazla aklıma da gelmiyor sonradan.
<laughs> Aklıma gelmiyor.
İşte o aslan hikayesi var diye bir meşhur
Evet.
Evet, aslan hikayesi.
aslanlar biraz ahmak olur biliyorsunuz öyle, evet.
Estağfurullah, estağfurullah.
Peki bunun kasıtlı bir şey olduğunu düşünüyor musunuz? Yani sizin isminizin bu şekilde ortaya atılması, ardından sızıntının olması, ardından...
Kesinlikle, kesinlikle öyle düşünüyorum.
Hmm.
Şimdi benim şahsımla ilgili şu anda da iki türlü bir operasyon yürütülüyor. Bu çok açık. Ben bunu gördüğümü iki sefer basın toplantısı yaptım. Çok net bir şekilde de açıkladım. Bir, bu süreçte İslami kimliği ön planda olan Kürtlerin olmasını istemeyen ciddi bir kesim var.
Ne tarafta?
Kimden bahsediyoruz? Hangi kesimden?
Kürt tarafında mı?
İki tarafta da var mı?
Kürt siyasetinde de var bu, Türkiye'deki derin siyasette de var, hmm. uluslararası siyasette de var.
Hmm.
Yani yeni Orta Doğu'da bütün bunlar şekillenirken Kürt siyasetinin içinde belirleyici, etkili bir duruma gelebilecek, kitleler nezdinde itibar sahibi olabilecek Müslüman Kürtler istenmiyor.
Hı hı.
Bir. Yani bunu belli bir kesim için söylüyorum. Herkes böyle düşünüyor demiyorum. Onu da tavsiye edeyim.
Hı hı.
Yani bu operasyonu yapanları kastediyorum ben.
Yani B D P içinde de böyle bir kesim var diyorsunuz.
Ben onu söylemeyeyim. Hayır, B D P'nin içinde şu an için yok.
Ama Kürt siyaseti dediniz.
Genel Kürt siyaseti çok geniş.
Evet.
Türkiye'de, Avrupa'da, Amerika'da, İran'da her tarafta Kürt siyaseti var.
Kandil'de.
Peki.
Her tarafta. Bu, bu bir. Çok açık. Müslüman, İslamcı tırnak içinde Kürtleri bu Kürt siyasetinde aktör olarak istemeyen ciddi çevreler var. Bunun üzerine doktora çalışmaları var belli ülkelerde. Yani daha da fazla spekülasyona girmek istemiyorum bu gece. İnşallah başka bir zaman. Bu bir. İki, Türkiye'deki Türk İslamcı çevreler var. Geçmişteki Ergenekon'la, derin devletle iş tutmuş. Mesela işte Son T V tamamen yalan bir haber yayınladı ve dün bir özür koydu. Aynı şekilde Kanal A'da işte Alpertan çıktı, tamamen yalan bir dezenformasyonda bulundu, özür de dilemedi. Şu ana kadar özür dilemedi. Aynı şekilde bu öyle bir noktaya geldi ki Cemaatin içindeki bazı yazarlar bile aynı üslubu kullanmaya başladı. Bu bir damardır. Yani eski milli mücadelecilerin bir kısmı vardır bunun içinde. Eski milli görüşte gözükenlerin bir kısmı vardır. Sureti haktan gözüken böyle bir damar. Yani Akit gazetesine kadar. Adam yazı yazıyor mesela. Diyor ki senin baban çok büyük bir din alimiydi. Sen o babaya kurban ol. Babamı tanımıyor. Benim babam gazeteci ve mali müşavir, muhasebeci. Diyor ki senin baban çok büyük bir din alimiydi.
Hı hı.
Yani kökü yalan yazdıklarının. Yani sözde babamı çok seviyor. Ben babama ihanet eden bir evlat oluyorum.
Evet.
Yani aynı damar.
Yani bunu da o operasyonun bir parçası olarak.
Dolayısıyla tabii tabii operasyonun ve şu anda da mesela benim bu sürecin dışına itilmemle ilgili ciddi bir çalışma var. Ben de diyorum ki hiç yorulmayın. Hiç üzülmeyin. Hiç boşu boşuna çırpınmayın. Vallahi yedi zincirle beni zapt etseniz konuşmaya devam edeceğim. Sahnede olmaya devam edeceğim. Siz yirmi beş senedir bunu beceremediniz. Beni de Müslüman Kürtleri de bu sahneden silemeyeceksiniz.